Tasarruf tedbirleri açıklandı. Amerika'da üretici fiyat endeksi açıklanacak. Bugün altın uzun bir süredir sakin seyrediyor ama bundan sonra ne olacak? Kuyumcu kente gideceğiz şimdi. Ekol T V muhabiri Ezgi İzgi karşımızda. Uzman konuyla altın fiyatlarını değerlendirecekler. Ezgi, sözü sana ve konuğuna bırakalım.
Evet, enflasyonu düşürme hedefine yönelik olarak kamuda tasarruf tedbirleri açıklandı. Kısa vadede hemen altına etki etmesini beklemesek de özellikle enflasyon ve faizle ilgili önemli belirteçler, belirteçler de aslında dün açıklanan o tedbirler. Ee, bir de bugün saat on beş otuz gibi Amerikan Üretici Fiyat Endeksi açıklanacak. A B D Merkez Bankası Fed'in yarın açıklayacağı enflasyon için bu da çok önemli bir belirteçti aslında. Dolayısıyla uzun süredir sakin seyreden hem iç piyasada hem de uluslararası piyasada altının nasıl yönde bir e, seyredişi olacağını aslında çok önemli ipuçları olacak. Altının nabzını tutacağız dedik. Peki şu saatleri itibariyle, salı sabahı itibariyle altında durum ne? Hemen izleyicilerimiz için paylaşalım. Şöyle dönüp okuyacağım. Gram altının alış fiyatı şu anda iki bin dört yüz kırk iki lira. Satış fiyatı ise iki bin dört yüz elli altı lira. Çeyrek altın şu an itibariyle alış olarak üç bin dokuz yüz altmış yedi lirayken satış için ise dört bin yirmi dört lira. Biz buraya geldiğimizde gram altın iki bin dört yüz altmış iki lira seviyesindeydi. Ufak tefek aşağı ve yukarı yönlü seyredişleri oluyor. Ancak Nisan ayının sonunda gördüğümüz altındaki o rekor seviyeleri şu anda görmüyoruz. Özellikle son üç haftadır daha çok aşağı yönlü bir seyrediş var. Bir alım fırsatı olduğunu söyledik hep uzmanlarımızla da konuştuğumuzda. Peki şimdi için ne söyleyecek uzmanlar, özellikle yarın ve bugün açıklanacak o veriler öncesinde? Kuyumcu kentteyiz. Yanımda altın ve para piyasaları uzmanı Gökay Tuğsavrol var. Alım fırsatı dedik dedik ama dediniz ki şu an çok fazla alım yok aslında. Ee, Gökay Bey, aşağı yönlü seyrediş devam edecek mi yoksa nasıl bir değişim olacak?
Piyasalarda sular duruldu diyebiliriz şu an için. Özellikle geçtiğimiz haftalarda yayın yaptığımız zaman altın fiyatı pik fiyatlara ulaşmış, iki bin altı yüz otuzlara ulaşmış demiştik ve şu an için de altın fiyatları iki bin dört yüz elli rakamlarda seyrettiğini görmekteyiz. Özellikle alım fırsatlarının kapıya çalabileceğini iletiyorduk, yatırımcıya söyleyebiliyorduk. Burada da önemli nokta kademeli alışım ve kademeli satışın aslında durumunu belirtiyorduk. Kademeli alışlar yapılırsa daha iyi olabileceğini, çünkü düştükleri noktalardan paralarının tamamıyla değil kademeli bir şekilde alış yaparlarsa daha mantıklı olabileceğini söylüyorduk ki şu an gerçekten onun ekmeğini yiyen bir yatırımcının olduğunu görebilmekteyiz. Aynı zamanda şu an için ons altın seviyesine bakıldığında iki bin üç yüz kırk beş seviyesinden hareket ettiğini görmekteyiz. Özellikle bugünkü veri on beş otuzda Amerika Üretici Fiyat Endeksi verisi ve yarın açıklanacak enflasyon verisi, iki veri de birbirinden önemli diyebiliriz. Bugünkü veri muhtemel olarak pozitif beklenti içerisinde piyasa ve pozitif beklenti Gram altın T L bugün ufak ufak yükselişler görebileceğimize işaret ediyor. Ons altında da yine tekrardan iki bin üç yüz altmışlı rakamlar iki bin üç yüz yetmişlere kadar test edilme sürecinin
Ama o beklenen yükseliş değil, değil mi Gökay Bey? Şimdi hep şunu söylediler. Altında bir yükseliş olacak. Özellikle Temmuz itibariyle olacak. Ama şu an bahsettiğiniz yükseliş bu yükseliş değil.
anlık yükselişler aslında bunlar. İşte kısa vadede al-sat yapmak isteyenler için fırsat veren yükselişler veyahut da artık burada altını orta ve uzun vadeci için ayrıca çizmek gerekiyor. Temmuz ayından sonra beklenti çünkü altında çok daha farklı. E, ons bazında iki bin beş yüz elli iki bin altı yüz kademesel olarak görebileceğimiz bir ons altın beklentisi içerisindeyiz. Gram altın T L için de üç bin T L gibi bir piyasa beklentisi içerisindeyiz. Aslında sene sonuna doğru biraz daha uzun vadeci bakarsak sene sonu beklentimiz üç bin beş yüz dört bin bandı aralığında kalabilecek bir gram altın T L beklentisi içerisinde olmamız.
Yani bu rakamları göremeyeceğiz sene sonuna doğru. Şu an iki bin dört yüz elli beş lira satış. Sene sonuna doğru biz burada yavaş yavaş o dört binleri görmeye başlayacağız.
Aslında her sene benzer durumları yaşıyoruz. Altın bir yükseliyor, yükseliyor ve yükseldikten sonra tekrar durağan döneme geçiyor. İşte bu durağan dönem aslında burada toplama dönemi olması gerekiyor. Fakat toplama dönemi olmuyor. Bazı yatırımcılar ne yazık ki daha çok düşecek deyip farklı aksiyonlar alabiliyor. Veyahut da daha çok yükselecek deyip farklı aksiyonlar alabiliyor. Burada işte önemli nokta borç parayla yatırım yapılmadığı takdirde kademeli alışlarla mallarımızı, varlıklarımızı yükseltme, yükseltmek adına hareketler yapmamız. Altında çünkü ilerleyen dönemlerde bu rakamlar e, hayal olabilir. Zaten düğün özellikle yatırımcıları da bize onu gösteriyor. Özellikle yaz düğünü olacak olan insanlar şimdiden altınlarımızı en azından alalım, tamamlayayım düşüncesinde oluyorlar. Ona da saygı duyuyoruz diyebiliriz.
Ama benim dikkatimi şöyle bir şey çekti. Bilmiyorum katılır mısınız? Şimdi biz alım fırsatı dedik. Bugüne kadar hep konuştuğumuzda. Fakat şöyle bir şey oluyor bizim ülkemizde. Genelde altın çok durağan seyrettiği zamanlarda aslında çok alınmıyor. Yani o durağan seyrin güven vermesi gerekirken yukarı yukarı hafif tırmandığı zaman alım oluyor. Ve hafif düşmeye başladığında da aman zarara geçmeyeyim deyip hemen elimizdekini çıkarmaya çalışıyoruz. Bilmiyorum katılır mısınız? Çünkü ben şu dönemde daha çok altın alanları değil, yükselmeye başladığında alanları görüyorum.
Ne yazık ki aslında o insan psikolojisi yükselmeye başladığı zaman daha çok yükselip yükselecek deyip aslında giden trene binmiş oluyorlar. Burada belki tren ulaşmış oluyor. Bu yüzden kaçırıyorlar bu sefer treni ama düştüğü noktalarda da daha çok düşecek deyip de kaçma noktasına gidiyorlar. Halbuki oralardan toplama yapsalar güvendikleri tabii ki güvenlikleri altı sağlam özellikle varlıklardan altın örnek veriyorum. Yılların bir varlığı madeni bakıldığında özellikle güvenli liman görülebilecek olan varlıklar içerisinde özellikle düştükleri noktalardan işte kademeli hareketsizken ufak ufak eklemeler yapılması ilerleyen dönemler için yatırım tavsiyesi olmamakla beraber altın tarafında ve gümüş tarafında da mantıklı olabileceği düşüncesindeyim.
Hemen onu soracağım. Şimdi yabancı yatırımcıları da okuyoruz. Şöyle söylüyorlar. Zaten uzun süre durağan seyreden bir emtia hareket etmeye başladığı zaman çok ivmeli hareket eder. Yani çok yukarı yönlü seyreder. Geçtiğimiz yıl özellikle altındaki o rekor yükselişlerden sonra talep yatırımcıların hep gümüşe doğru kaymıştı. Şimdi tabii gümüşü muhafaza etmek zor. İnternet bankacı vesaire onları saymıyorum ama gümüşü muhafaza etmek zor.
Ancak gümüşün de biraz biraz tırmandığını görüyoruz artık. Şimdi tabii ki altına göre daha aşağıda ama gümüş yatırımcıları için ne söylemek istersiniz? Yani gümüş için alım, altın gibi bir alım fırsatı mı bu dönemde?
Aslında gümüş altınla beraber kardeş diyebileceğimiz nitelikte. Fakat tabii ki muhafazası zor olduğu için tercih edilemiyor. Fakat altından daha çok düşük kaldığı için şu an gümüş en azından miktar olarak ve fiyatsal olarak tercih edilebiliyor yatırımcı tarafından. Bu da gümüş tarafının önümüzdeki günlerden itibaren tekrardan bize yeni rekorları getirebileceğini gösteriyor. Gümüş onsu kırk sekiz onsları görmüştük zirve seviyeler geçtiğimiz senelerde. E, altında iki bin sekseni görmüştük ve o seviyeyi geçtik. Gümüşte hala böyle bir seviye geçilmiş değil. Şu an yirmi sekiz elli civarında seyreden bir ons gümüş var. Yine fiyatsal olarak da otuz T L'lere yakın bir gümüş T L fiyatı var. Benim beklentim sene içerisinde gümüş T L'de elli T L fiyatını görebilmemiz ve ons tarafında da otuz beş onslara varabileceğimiz, kırk sekizler olmasa da otuz beşlere varılacağımızı gümüş tarafında görebiliriz. Burada da gümüş tarafında toplayabiliyorsak işçiliksiz olan kısımdan elli gram, yüz gram, iki yüz gram alabileceğimiz güçlerde ufak ufak toplama yaparsak gümüş içinde önümüzdeki günlerde özellikle sanayi tarafında gümüş çünkü kullanılmaya fazlasıyla başladı. Elektrikli araçlar, yenilenebilir enerji tarafında, güneş panellerinde. O yüzden gümüş ilerleyen dönemlerde daha fazla bize kazançlar elde edebilecek gibi gösteriyor diyebiliriz.
Borsa yatırımcılarını es geçmemek gerekiyor. Şimdi Borsa İstanbul on bin puanı aştı. Psikolojik bir eşikti. Önemliydi aslında, on beş bin gibi yine rekor bir hedef var önümüzde. Fakat hisse senetleriyle ilgili özellikle önümüzdeki bir iki aylık süreçte sorun olacağını söylüyorlar. Dolayısıyla borsadansa yatırımcıların bu vadede daha çok böyle altın, gümüş gibi metallere yatırım yapmasını tavsiye ediyor yatırımcılar. Siz ne düşünürsünüz bu konuda?
Altın toplayan yatırımcı da var tabii ki, gümüş toplayan ve diğer varlıklar da var. Burada en önemli nokta aslında sepet mantığı. Yani her aslında varlıktan bir sepet yapmamız gerekiyor. Borsa tarafı şu an biraz daha düşme eğilimi olabilecek seviyelerde. Çünkü on bin dört yüzlere test ettik. on bin dört yüzlerden tekrardan bir dokuz bin sekiz yüzlere geri çekilme başlayabilir ve endeks bazında özellikle düşük kalmış şirketler çok fazla. Yani BIST yüz değerlenirken endeks altında kalmış şirketler çok fazla. Bu da yatırımcıya para kazandırmıyor gibi gözüküyor ve T L bazında olduğu için de istenilen seviyelerde olmuyor. Dolar bazlı beklediğimiz, özellikle piyasa tarafından beklenen bir hedef var. Şu an için üç yüz on yedi dolarlardan seyrediyor BIST yüz. üç yüz yirmi dört dolarları geçtikten sonra muhtemelen bu beklentiler Temmuz ayından sonra yaşanabilecek gibi duruyor. Çünkü yabancı yatırımcı işaret edilen tarihler senenin ikinci yarısından itibaren, yani senenin ikinci yarısından itibaren yabancı yatırımcının gelmesiyle beraber dolar bazında da bir yükseliş borsada görebiliriz. on bin dört yüz, on bir bin dört yüzlere gelebilecek bir borsa görebiliriz ve kademeli yükselişin devam etmesiyle beraber şu an işte biriktirmeye başladığımız borsa tarafındaki hisse ve kıymetli şirketler de önümüzdeki günlerde bize çok şey katacaktır. Yani orada da sabırlı olmak gerekiyor, uzun vadeci olmak gerekiyor ki yatırımcıların yüzü gülsün.
Borsada önemli olan zaten o sabır işini gösterebilmek ama çok sanki gösteremiyoruz gibi de.
Ne yazık ki aslında sabırlı, yani varlık yatırımında sabırlı olmak lazım. Piyasada şöyle bir e, tabiri caizse bir cümle vardır. Sabırsız olanlar, e, sabırlı olanlar sabırsız olanlar ne yazık ki varlıklarını <laughs> almak zorunda kalırlar. Sabırlı olmak çok çok önemli. Bunun altını çizmek gerekiyor diyebilirim.
Peki Gökay Tuğsavrol ile konuştuk. Şimdi özellikle Mayıs-Haziran gibi süreçlerde altında bu durağanlığın devam edeceğini söyledi. Özellikle bugün Amerikan üretici fiyat endeksi açıklanacak. Yarın tüketici fiyat endeksi yani enflasyon verileri açıklanacak Amerika'da. Hem iç piyasada hem de uluslararası piyasada altını doğrudan etki edecek bu veriler. Ee, ancak Temmuz-Ağustos gibi altının yukarı yönlü seyredeceğini ve bütün yatırımcıların ve uzmanların söylediği de özellikle de e, yıl sonunda dört bin liraya kadar gram altını görebileceğimiz yönünde diyelim ve Kuyumcu Kent'ten sözü yeniden stüdyoya bırakalım.
Peki Ezgi'ye teşekkür ediyoruz.